İyi Parti lideri Meral Akşener'in gündeminde de siyasetin en sıcak başlığı sığınmacılar vardı. Sorunun partiler üstü olduğunu söyleyen Akşener mecliste özel oturum önerdi. 30 yıl sonra Türkiye'de 35 milyon Suriyeli olacağını iddia etti.
Artık açık şekilde ortaya çıkmıştır ki sığınmacı sorununu meseleyi çözmek yerine polemikle geçiştiren, inancımız üzerinden yaptığı hamasi konuşmalarla basitleştiren, 250 bin dolara vatandaşlık satarak cari açığı çözdüğünü düşünen Sayın Erdoğan'ın sığ zihniyetiyle çözemeyiz.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısı için kürsüdeydi. Akşener konuşmasının önemli bir bölümünü Suriyeli sığınmacılarla ilgili tartışmalara ayırdı.
Suriyeli sığınmacıların Türkiye'de kalması halinde bu doğum hızıyla 2053 yılında Türkiye'nin nüfusunun 35 milyonu Suriye kökenli insanlardan oluşacak. 2053 sayı 35 milyon.
Sözü ekonomiye getirdi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarına tepkiliydi.
Belli ki unutmuşsun ama Anadolu'muzda nasılsın sorusunun cevabı bile şükür ile başlar. O yüzden bayat tavsiyelerini kendine sakla. Ama yok ben illa akıl vermek istiyorum, şükürsüzlere şükrü öğretmek istiyorum diyorsan da hay hay. O zaman mesela git doymak bilmeyen yandaşlarına şükretmeyi öğret. Mesela git 5-10 maaş alan danışmanlarına şükretmeyi öğret.
Akşener'in gündeminde emeklilikte yaşa takılanlar da vardı. 15 Mayıs'ta İstanbul'da yapılması planlanan EYT mitingi öncesinde iddialı mesajlar verdi.
Biz hesabını, kitabını yaptık. Geçiş dönemi olarak tanımladığımız bu düzenlemeyi merkezi yönetim bütçesinden finanse edeceğiz. Gönül Başkan, anladım ki pazar günkü mitingde slogan bu. Çıkacak artık bu yasa.